Tarte'ın bu far paletini aldım. Bununla harika bir makyaj yapmak istiyorum. Ay bu ne? Bakar mısınız? Kesin parmak izi olacak. Evet. Oldu. Tamam, renklerine bakalım. Aa, deliririm. Çok güzel renkleri. Aa, arkasını da ayna olarak kullanabiliyorsunuz bu arada. Ay çok beğendim ya. Bir far paleti olsam bu olurdum. Yani o kadar güzel ki. Pembe, mor, turuncu, açık renkler, maviler, her şey var. Sıcak tonlu bir makyaj yapalım. Evet ve makyajımı yaptım geldim. Bir tek pembe renklere kullanamadım. Gözümde yer kalmadı. Ama bakar mısınız ya pigmentlere falan? Yani gerçekten çok başarılı. Hiç tozutma yapmadı. Çok kolay dağıldı. Simli ve glitter'ın yoğun olduğu 3 farklı çeşit var palette. Yani bir palet alayım, bütün makyajımı yapayım diyorsanız gerçekten bu palet o palet. Bayıldım yani tek kelimeyle. Nasıl? Beğendiniz mi? Aşağıya yorumlara bekliyorum.